İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer teşrif ettiler. Atatürk'e, nutkuna, İzmir'e, 9 Eylül'e sahip çıkan cesur bir yürek. Alkışlarınızla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Tunç Soyer bizlerle birlikte. Bu yolda asla yalnız yürümeyeceğini, asla yalnız olmayacağını bir kez daha göstermek için buradayız. Hak, hukuk, adalet kazanacak, Atatürk kazanacak.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Dik dur, eğilme, İzmir seninle.
Alkışlarınızla, alkışlarınızla İzmir, İzmir, İzmir Atatürk'tür. İzmir kurtuluştur. İzmir Cumhuriyet'tir.
Nasıl gurur duyduğumu, nasıl mutlu olduğumu anlatamam. Çünkü Cumhuriyet insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden biri. Ve Cumhuriyet bu devrimi saltanata karşı yaptı. 100 sene önce o defter kapandı. Saltanat bitti, Cumhuriyet başladı. Ve 100 senedir biz bu topraklarda onun erdemleriyle, onun değerleriyle refah içinde, barış içinde yaşamımızı sürdürüyoruz. Değerli kardeşlerim, bu Cumhuriyet devriminin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk asla ve asla o 100 sene önceki hesaplaşmayı bugüne taşımak isteyenlerin mezesi olamaz. Biz sonuna kadar Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun devrimlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. 100 sene önce kapanan bir defteri tekrar açmak istiyorlar. Yok öyle yağma. Yok öyle yağma. Biz Cumhuriyet'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün bekçisi olmaya devam edeceğiz ve gelecek kuşaklara Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Cumhuriyet'i taşımaya devam edeceğiz. İzmir bunun öncüsü olmaya devam edecek. Mustafa Kemal Atatürk yaşasın! Cumhuriyet ilelebet yaşasın! Yaşasın İzmir! Sağ olun, var olun kardeşlerim.
Hepinizin gördüğü üzere burada Kuvayi Milliyecilerin torunları var. Burada memleketi terk edip parsel parsel bırakıp yok eden Vahdettin'in torunları yok. Biz inadına Mustafa Kemal Atatürk, inadına demokrasi, inadına Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet değerleri diyeceğiz.
Ve bunu söyleyen Tunç Soyer'i tüm ilçe örgütlerimiz, tüm il örgütümüzle, halkımızla, işçilerimizle, emekçilerimizle birlikte sahip çıkmaya geldik. Başkanımız bir Sayıştay denetlemesi geçirdi. Zerre kadar, zerre kadar bir sorun bulamadılar. Bula bula Nutuk'tan alıntıladığı konuşmasından bir sonuç çıkartmaya çalışıyorlar. Yemezler. O kadar kolay değil. Tunç Soyer boğazınıza oturur. Kolay lokma değil. Arkasında Mustafa Kemal'in askerleri var.
Benim İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya bir çağrım var. Her gün bir çeteye operasyon yapıyorsunuz. Çok güzel. Bu buzdağının görünen kısmıyla uğraşmak çok iyi. Destekliyoruz. Peki bu çetelerin oralarda var olmasını mümkün kılan şahıslarla, devlette yer alan, bakanlık yapan şahıslarla niye ilgilenmiyorsunuz? Tunç Soyer'e soruşturma izni vereceğinize sizden önceki Bakan Bey'le ilgili bir tasarrufunuz olacak mı? Bu bir. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti bir başka varoluştur ve Osmanlı'nın belli konularda eleştirisine dayalı olarak ortaya çıkmıştır. Mustafa Kemal Atatürk de Nutuk kitabında bu kopuşun niye zorunlu olduğunu, neden Cumhuriyet'le devam etmemiz gerektiğini gayet iyi anlatmıştır. Tunç Bey de buraya referans vermiştir. Övünmemiz gereken bir noktada tam tersi bir tür rövanşizm denemesi yapılıyor. Burada asıl uğraşılan şey Cumhuriyet'tir. Biz buna pabuç bırakmayız. Saygılarla.
Bu soruşturma bir kıyaslamadır. Bu kıyaslama Vahdettin ile bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kıyaslamasıdır. Bu kıyaslama saltanat sevdalıları ile Cumhuriyet sevdalıların kıyaslamasıdır. Ve bu kıyaslamada bizim tarafımız bellidir. Biz Cumhuriyet'ten tarafız. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten tarafız. Ve Cumhuriyet'in çağdaş kadınları olarak da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in sonuna kadar arkasındayız. Saygılarımla.
İzin vermeyeceğiz. Sonuna kadar Tunç Başkanımın arkasındayız. İzmir örgütü olarak da hem İzmir'e hem özgürlüğe hem Atatürk'e sahip çıkacağız. Herkes bunu böyle bilsin. Hepinize saygılar, sevgiler.
Gururu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin göğsünü kabartan Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e bir kez daha destek çıkıyor, bir kez daha sahip çıkıyoruz. Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olun, var olun.
Dualarım seninle hep. Size aşık. Alsın alsın, İzmir'i seviyorsun çocuğum. İzmir seninle gurur duyuyor başkanım.